Çok efkarlıyım bugün. İçeyim şu birayı. Oh. Güzel kafa yapıyor ya. Çok gürültü var. Oo, o da kim?
Merhaba, gel beraber bir şey içelim.
Ben mi? Geleyim. Çok güzel bir kız. Öpeceğim. Allah Allah, ağzıma saman tadı mı geliyor ya? Yok la, ne samanı, kız ot yemiş, ne olacak? Adam inekle öpüşüyor, hadi.
Ha, <clears throat> ne oluyor ya? Ay Yağmur, bu ne?
Aa, yemek.
Gördüğüm kişi oydu.
Yemek.
Hayır. Hayır. Geliyor.
Aa, yemek.
Hayır.
Ne oldu, Burak'ların evinden ses geldi. Ne oldu, kapı da açık. Hayır, olamaz.